Çantam imdatım polis! Çantam gitti.
Tamam tamam, ateş etmeyin. Ateş etmeyin, tamam. Al al.
Ozan, hadi siz gidin artık, evin önüne geldik.
E, barıştık ama değil mi?
Tamam tamam, barıştık, gidin hadi.
Leyla?
Tamam tamam, ya şimdi Aslı yenge çıkacak.
Ama öpücük.
Öpecek, öpecek.
Nazlı. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Tansiyon hızla düşüyor.
Hastaneye kadar dayansa bari.
Hiç umudum yok.
Benim de. Kaybediyoruz galiba.
Allah rahmet eylesin.
Vallahi Aslı yenge geç kaldık diye çok kızacak.
Buyurun çocuklar.
Asıl siz buyurun. Burası zaten bizim evimiz.
Kimi aramıştınız siz?
Bir dakika, ne demek kimi aramıştınız? Burası zaten bizim evimiz, kimseyi aramadık.
Siz kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz? Hem burada ne işiniz var?
Burası bizim evimiz çocuğum, bir yanlışlık olmasın.
Ay. Tamam, Aslı yenge veya Ekrem amca yoklar mı?
Kim? O isimde kimse oturmuyor burada.
Ama burası bizim evimiz.
Zülfikar abi ve Müstesna teyze nerede?
Kıvılcım.
Söylediğiniz isimde hiç kimse oturmuyor bu evde çocuklar.
Nasıl oturmuyor?
Anlaşıldı. Galiba yine Aslı yengenin numaralarından biriyle karşı karşıyayız.
Bu kadar basit bir numara yemeyeceğimizi düşünmesi gerekirdi.
Ne numarasından bahsediyorsunuz siz?
Burası bizim amcamızın evi. Her gün geldiğimiz yer.
Nasıl olur? Burası tekstilci İsmail Karagülle'nin evi.
İsmail Karagül'le mi?
Peki eve bir bakabilir miyiz? Yani sizin için bir sakıncası yoksa.
Aslında misafirlerim var çocuklar. Siz en iyisi sonra gelin.
Biz içeri bakmak istiyoruz.
Yok dedim ya çocuklara. Hadi güle güle, hadi.
Allah Allah, kadına bak ya.
Ya kendi evimize giremiyoruz.
Bir de arka kapıyı deneyelim.
Olur.
Bunlar kim? Evin içi tamamıyla değişmiş kızlar. Ya yanlış da gelmiş olamayız ki. Ya bizim ev işte burası.
Evet.
Amcam, Aslında nerede?
Hmm. Ah, mis gibi koktu mendebur. Vallahi utanmasam hepsini oturup kendim içeceğim. <laughs> Ay ay, çorbayı da pek güzel yaparım yani. Ve de tabii ki bir erkeğin kalbine giden yolu çok iyi biliyorum. İçine bütün malzemeleri eksiksiz olarak koydum. Ve tabii ki en önemli olan malzemeyi, sevgimi, yüreğimi de kattım. <laughs> Ay Burak'cığım bu çorbayı içince peşimden ayrılamayacak. Çorba, çorba, Fitnat çorba, bana çorba diye koşturup duracak.
Hah, donmuş bir kişiyi çözme sihiri.
Hah, sonunda.
Ama bu buzda donan birini çözme sihiriymiş. Tüh.
Olamaz. Lütfen acele edin Yüce Onos.
Buzda donanı çözme. Bu buzda döneni çözme.
Ne olur acele edin. Burak öylece evde donup kaldı. Bir felaket olacak.
Üzgünüm Selena ama aradığımız sihir bir pansihir. Yani yanlış yapılan bir sihiri düzeltme sihiri. Ee, bu kolay değil.
Yani bulamayacak mıyız?
Umutsuz olma. Uğraşıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Ama ne zaman buluruz bilemiyorum. Ha, sen bir de şu küreyle dene.
Teşekkür ederim Yüce Onos.
Amcam nerede? Burası bizim evimiz değil mi? Biz nerede kalacağız?
Bilmiyorum Nazlıcığım.
İyi de yani bu kadar kısa sürede de taşınmış olamazlar ki.
Bu işin içinde mutlaka bir iş var ama ne bir türlü anlamadım.
Zülfikar abi!
Zülfikar abinin de nerede olduğunu bilmiyorum Nazlıcığım.
Hayır, Zülfikar abi orada.
Evet o.
Zülfikar abi!
Hop hop! Şişt, bir dakika. Merhaba, iyi günler. Siz kimsiniz?
Ya Zülfikar abi, sonunda seni bulduk.
Siz kimsiniz? Önce onu söyleyin ya. Sizi kim gönderdi? Adımı nereden biliyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Zülfikar abi şakanın sırası değil. Aslı yenge evde yok. Hem evde de başkaları kalıyor.
Hadi ya. E hemen müdahale edeyim o zaman. Hangi evde kim kalıyor? Bu arada Aslı yenge kim? Onu da söylerseniz daha iyi olur. Ya kızlar, siz kimsiniz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Zülfikar abi ben Nazlı. Hatırlamadın mı?
Aa, şimdi çözüldü bu mevzu, tamam. Hep bizim bu İzmitli Yusuf'un şakaları değil mi? Gidin ona söyleyin, yeter artık bu espriler ya. İkide bir birilerini yollayıp bana espri yapmasın. Ayrıca kız arkadaşı onu bizim Şener'le aldatıyor. <laughs>
Zülfikar abi.
Merhaba kızlar.
Müstesna teyze.
Anne, hiç bana bakma, benim de ismimi biliyorlardı vallahi.
<laughs> Yavrum sen şu parayı al da bir an evvel alışverişe git. Akşam Ferhat Bey'in çok misafir olacakmış.
Aman çok şaşırdım anne ha. Ev ev değil iftar çadırı zaten. Her akşam birileri geliyor. <laughs>
Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol.
Aa, sen o lafı nereden biliyorsun bakayım güzel kız?
Boş ver, bizi hatırlamadılar.
Ya anne hiç boşuna şaşırma ya. Bizim Yusuf yok mu İzmitli?
Ha şu şakacı Yusuf.
He ya, gene onun işleri, herif yollamış birilerini, benimle oyun oynamayı bayılıyor ya.
<laughs> Bak sen. Neyse hadi sen git de gel bir an evvel. Benim de çok işim var.
Ha, iyi günler.
E kızlar siz de durmayın burada. Siz de evinize gidin. Ananız babanız merak eder. Hem hava çok soğuk. Hadi, hadi ya. Hadi kalmayın buralarda.
Ekrem amcayı arıyorum. O bizi buradan alır.
Ben çok üşümeye başladım.
Paramız da bitti.
Durun durun, çalıyor. Alo Ekrem amca? Ekrem amca sen misin? Özür dilerim, yanlış numara olmuş. Bu numara Ekrem amcaya ait değilmiş kızlar.
İşte şimdi ortada kaldık.
Bizim evimiz neresi şimdi?
Üf, tamam. Hemen öyle pes etmeyeceğiz o zaman biz de. Ekrem amcanın iş yerine gidelim.
İyi de orası çok uzak.
Başka çaremiz yok, yürüyeceğiz artık.
Abla, ayakkabı ayağımı vuruyor.
Çıkartıp üstüne bassam.
Bir dakika Nazlıcığım.
Şimdi daha iyi değil mi Nazlıcığım?
Hadi gidelim kızım.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.